İman ettiğini söyleyenler sakın ola onlar gibi olmayın. İnkar edenler gibi olmayın siz. Müslüman olmaktan başka hiçbir din üzere can vermeyin. Son nefesinizi vermeyin. Bak hayatında, sosyal hayatında, yaşam tarzında ne kadarında onlara benziyorsun, ne kadarında onlara benzemeyi reddediyorsun. Her gün kendini hesaba çek. Sen her gün küfür ediyorsan Hristiyanlara, Yahudilere benziyorsun demektir. Çünkü onlar da küfür günah değildir. Allah Teala Hazretleri şöyle başladı bu ayette bize. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Muhatap kim burada kardeşler? Muhatap Müslümanlardır. Ateistler ya da kafirler değildir. Kur'an'da 100'den fazla ayette Allah böyle başlar. Ya eyyühellezine amenu. Direkt bize muhatap oluyor, bize hitap ediyor. Bizden bir şeyler isteyecek, bize bir şeyler emredecek anlamına geliyor. La tekunu, olmayın siz. Kellezine keferu, inkar edenler gibi olmayın siz. Sakın ey iman edenler. Bakın Mevla Teala Hazretleri bizi çok ayetinde onlara benzememe noktasında inkar eden Yahudilere, Hristiyanlara, müşriklere, ateistlere, putperestlere, komünistlere, faşistlere, İslam'ın dışındaki bütün izimlere benzememek noktasında bizi ikaz ediyor. Müslüman olmaktan başka hiçbir din üzere can vermeyin. Son nefesinizi vermeyin ayeti bunun delillerinden bir tanesidir. Son nefesini veriyor musun? Müslüman olmaktan başka hiçbir şekilde vermeyeceksin. Yoksa seni asla affetmem diyor. Şimdi bu ayeti de Allah bize ne buyuruyor? İman ettiğini söyleyenler. Bana, Resulüme ve verdiğim hükümlere, ahirete, cennete, cehenneme hesaba iman ettiğini söyleyenler sakın ola onlar gibi olmayın. Bak hayatında, sosyal hayatında, yaşam tarzında ne kadarında onlara benziyorsun, ne kadarında onlara benzemeyi reddediyorsun. Her gün kendini hesaba çek. Her gün bu suali kendine sor. Ben onlara ne kadar benziyorum? Sen her gün küfür ediyorsan Hristiyanlara, Yahudilere benziyorsun demektir. Çünkü onlar da küfür günah değildir. Sen her gün 3 paket sigara içiyorsan, 2 paket sigara içiyorsan onlara benziyorsun. Çünkü israf onlarda haram değildir. Boyuna puf puf çeker, içerler, paralarını çöpe atarlar. Onlar için beden kendi mallarıdır. Biz Müslümanlar için beden nedir? Emanettir. Allah'ın bize ücretsiz bir şekilde verdiği bir emanettir. Eninde sonunda bu canımızı alacak, ruhumuzu çekecek ve bu emanetin hesabını vereceğiz. Cebinde, gömleğinin cebinde Marlboro sigarası olan adam benden dua istiyor. Hocam bereketsizim, maaşım yetmiyor, bana dua et diyor. Burada Marlboro sigarası. Kardeşime sordum. Kaç lira dedim bu sigara? 15 lira hocam dedi. Adam 2 sene o Marlboro sigarasını içmese bu çocuk 2 paketten aşağı içmez. 2 sene içmese daire alır be. 2 sene Marlboro sigarasını içmesin daire alır. Senetlerle, kredisiz bak, kredi sakın girmeyin ha. Kredi şeytan işidir. Senetle, menetle, vadeli satışla 2 senede peşinat verir, girişir daire alır, araba alır ya. Ve adam benden bereketsizlik için dua istiyor. Ama cebinde Marlboro sigarası var. Allah'tan utan. Allah çarpar be. Sen dua et hocaya, bu dua isteğini talep ettikten hemen sonra başına bir şimşek inmedi. Sen dua et. Şükret Allah'a. İşte her işimizde kime benziyoruz diye hesap etmemiz lazım. Biliyorsunuz Hristiyanlar iş yerinden çıktıktan sonra eve gitmezler. Hanımlarına gitmezler.
Çocuklarına gitmezler. Direkt olarak bara giderler. Hemen bir bara giderler. Orada yarım saat, bir saat boş muhabbet, gıybet, içki içerler. Bir gevşeyelim derler. Günün stresini atalım. Ondan sonra eve giderler, yemek yerler. Hanımlarıyla beraber içmeye devam ederler. Biz Müslümanlar da bunlar gibi olmadık mı? Biz Müslüman gençleri şu anda evden çıktığımız, işten çıktığımız zaman ilk nereye gidiyoruz? Çok şükür o kadar sapıtmadık ama bir alt kademede sapkınız biz. İlk kahveye gidiyoruz, kahveye. Kahve bizim dergahımız artık. Haftada bir sohbete zor getirdiğin adamı her hafta kahveye gidiyor ve 4 saat 5 saat kalmadan evine gidemiyor. Bağımlılık olmuş artık. Hele cumartesi pazar. Sabah bir giriyor 9'da, akşam 8'e 9'a 10'a kadar kahvede saatlerini tüketiyor. Namaz yok, bir şey yok. Devamlı sigara içiyor. Yanındaki insanların sigara dumanını da alıyor. Hem bedenini hibe ediyor, hem parasını hibe ediyor. Hem orada iddiasıyla bir şeyler oynuyor. İddiasına çay için bile oynamak kumardır kardeşler. Çay için. Hadi bir oyun oynayalım desen, çaylar kaybedene kalır desen buna kumar denir İslam'da. Kumar şeytan işi bir pisliktir. Bu benzemek değil midir? İşte Allah'ımız diyor ki benzemeyin. La tekunu kellezine keferu. O inkar eden kafirler var ya, sakın siz onlar gibi olmayın.